Karantinacı ateş <laughs> hazırlık yapıyordu böyle. Soda aldık. Kamp çadırı ve masası halen bulamadık. Evet, bu belki de bizim dördüncü kamp masası ve sandalyesi. Aha buldum. Ateş.
Aha bulduk.
Vallahi bulduk.
Vallahi bulduk.
Yavaş yola doğru çıkmaya başladık.
Başlıyor. Babam babam. Kafede dedi güle güle.
Dedim güle güle.
Oynama yorulursun.
Ha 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 ninna.
Ha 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 ninna.
İnsan önce çadırı açar. Sen niye açıyorsun ilk önce?
Baba çadırı. Baba, baba kazık çakacağız.
Şuna baksana. Kazığı bunlara mı çakacağız?
Ha bak şuraya.
Gerçekten muhteşem bir yer. Ee, içeride sıcak su, banyo yapabileceğiniz bir ortam var. Güzel, şöyle gördüğünüz gibi tam bir mutfak. Tam bir mutfak yapmışlar Ateş. Burada dolaplar yapmışlar.
Tabii.
Az uzak çektim ya. Üç tane yeter mi?
Yeter bence.
Evet, Hasanboğuldu'ya gidiyoruz. Zeytinlik köyünden yaklaşık olarak dört kilometre olduğunu söylüyor. Yollar bu şekilde ve biraz sonra Hasan'ı boğulduğu yeri göreceğiz. Hasan niye boğulmuş? Bir araştıralım orada.
Tamam.
Yüzmeyi mi bilmiyormuş acaba?
<laughs> Ya baba, Hasan kocaman bir adam.
<laughs> Nereden biliyorsun kocaman bir? Belki çocuktur. Hasan boğulduğunun olduğu yer burası. Hasan burada boğulmuş. Ce- Ateş soruyor cesedi nerede diye. <laughs> Ateş cesedi nerede?
Buz gibi suya dalıyor.
Boy. Oo. Boy ama burası. Bu hikayesini biraz önce rehber abimiz gidiyor. Şu güzel abimiz, o anlattı. Burada Hasan Emine diye bir kıza aşık oluyor. O yüzden kendini buraya Boy. <laughs> Hasan Emine diye bir kız aşık oluyor. Emine de yukarıda bir yerde oturuyor. Diyorlar ki köylüler test edelim seni. Hasan'ın sırtına veriyorlar kızla birlikte tepeye doğru gidiyor. Giderken buradan geçiyor. Çok yorulmuş oluyor tabii. Ve o yük iyice ağırlık yapıyor. O esnada bir fırtına kopuyor. Yani söylenti böyle. O fırtınadan sonra da kendini şu gördüğünüz dereye aslında düşüyor. Düştükten sonra bunu öğrenen Mikrop Emine şaka. Yani Emine bunu duyuyor ve o da, o da kendini demin gösterdiğimiz ağaçta atıyor. Asıyor ve Allah rahmet ediyor. Hasan böylece boğulmuş oluyor. Burası Asos. Gördüğünüz gibi aslında hep böyle taş evler var. Daha demin gördüğüm hemen hemen bütün medeniyetler buraya gelmiş ve burayı
Bak baba, mesela şu kanlar kurumuş, turuncu olmuş.
kanlara bak. Kanlara bak işte. Seni de keseceğiz şimdi. Evet.
Valla hani hani şey yaparsın ya, böyle buzları atarsın bardağa, o o o, o böyle erir, sonra onu içersin ya.
<laughs>
Abi aynı şey bunda hissettim.
Hadi.
Sanki do, sanki dokuz milyon buzu burada eritmişler de al sana mıhlı şelalesi oldu.
Hadi. Daha şuradan Ayazma Bayramiç'e giriyoruz. elli dört kilometre sonra Ayazma Parkı'na varmış olacağız. Evet, yol şekilli şekilli ama biraz fazla aldık elma. on tane falan aldık yani. iki üç tane de armut aldık, tamam.
Bak bunun aslında
<laughs> Güzel mi?
hmm, çok güzel.
<laughs> Bayılmak üzere ateş. Şimdi çadırı kurmaya yardımcı olayım ateşe. Evet, burası Evciler Köyü'nün Ayazma?
Hiç hiç güzel değil. Tavsiye etmem. Hiç hiç.
Tavsiye. Gerçekten çok güzel ya. Gel. Burası da alabalık yeri. Fiyatları şöyle göstereyim.
Ama içinde de var. Şeyler. Aa, şurada gördüğünüz böyle bir tane büyük yakala böyle.
Hadi bakalım.
Kocaman. A- abi a, babam öyle bir büyük istedi ki.
Tamam. Ateş balığı güzel seçtin.
En büyüğünü sana. Gözünü çıkardım. Baksana şuna.
Evet arkadaşlar, size bugün çok önemli bilgi vereceğim.
<laughs>
Şimdi böyle bir alanda geldiyseniz ve odun yakmanız gerekiyorsa ki bir saat sonra yerde kurtlar, tilkiler, domuzlar ya da kaplanlar.
Ya bir git ya. <laughs> Gerilim yaratmaya çalışıyorum.
Şimdi kağıdımız hemen tutuştu. Havlumuz hemen tutuştu. Benzin etkisiyle ve bunu şuraya,
Koyuyor.
ne demek hemen yanmaz? Benim yaptığım hemen yanar ya.
Hı hı.
Ne demek hemen yanmaz?
Sus.
Yaklaşık olarak bir seksenlik kütüğü şuradan taşıyarak buraya getirdim. Şimdi bunu ateşin yakınına, yakınına.
Ya baba benim neden yakınıma getiriyorsun?
Evet, doğru söylüyorsun. Abi çok ağır yalnız var ya, hiç yoksa yetmiş kilo vardır, ben sana söyleyeyim.
Sen nasıl kaldırıyorsun?
Oo, üstüm de leş gibi oldu.
Baba çocuğun olmayacak diyeceğim de ben varım.
Şu anda evet.
Evet. Çaya karışmıyoruz, çay. Saat ikisi neredeyse. Ateş yanmaya devam ediyor. Ve burada başka bir ateş. O da kucağımda. Şimdi yumurta yapacağız, çok güzel. Hem de çok güzel bir şey de yapacağız. Kıracağım. <laughs> Yumurtayı koyacağım. Sürpriz yapacaktım. Niye söyledin? Ve kaç tane yersin dedim ateşe. Ateşe de iki tane. Altı tane yumurtamız vardı ve diğer ikisi meft oldu.
Bu arada elim, elinde çorap olduğunu gördük.
Evet, kimin çorabı acaba?
<laughs> Hayır. Oh.
Çanakkale şehitliğe gitmek için.
Bayır motorlarına bineceksin.
Tamam.
Gemi, gidiş geliş alacaksın.
Gidiş dönüş aldım bileti.
Gemiden inince sola döneceksin.
Sola dön.
İlk hedefin Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı'yı gördükten sonra senin hedefin abideler oluyor.
Evet.
Ama abidelere giderken yol güzergahında görmüş olduğun şehitliklere girip duanı yapıp çıkacaksın.
Karşıya geçiyorlar gidiş geliş. elli lirasını şimdi aldılar, on lirasını sonra alıyorlar. Tamam. Gerçekten tüyleri diken diken oluyor.
Allah.
Bu kadar insanın tabi bunlardan belki mil-, milyonlarca.
Korktum. Allah. Atatürk'ü de buraya mı koymuşlar?
Hayır, Atatürk Anıtkabir'de.
Güzel yere gittik. Gitmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Ee, denizi falan var. Denizi mükemmel. Bayağı iyi bir yer yani.
Peki kampta en çok ne hoşuna gitti?
Gitmenizi tavsiye ederim. Vallahi denize girmek en önemlisi. Ee, kahvaltı yaptık.
Çadır seni zorladı mı peki?
Ee, yok asla zorlamadı. Ben ben toprakta da yatarım.
Peki yılan gördün mü?
Hiç görmedim.
Yüz, yüzecek mi?
Akrep.
Yok görmedim. Bak şu anda da denize gidiyoruz zaten.
<laughs> Bir daha gider miyiz?
Gideriz.
Ne?
Poz veriyoruz nasıl?
Tamam, hadi bakalım gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi yarın gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Peki Ateş, Harikalar Diyarı'ndaki o oyuncaklar nasıldı?
Evet. Bence güzeldi. En uzun kaydıraktan kaymak en eğlencelisiydi zaten ama çok güneş vardı. Popom yandı.
Peki e, Keloğlan'la resim çektirdin mi? Şu anda Keloğlan'ın annesi mi o?
Keşke Keloğlan'ın kafasına bir saplak atsaydım.
<laughs> Kel diye mi?
<laughs>
<laughs>